Film Haritası. <clears throat> Bugün karanlık ve gizemli dünyaların kapılarını aralayarak vampir temalı en etkileyici filmleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. yedi numara Hastalık. Dünya turuna çıkan iki arkadaşın hikayesini anlatan film, birinin aniden garip bir hastalığa yakalanmasıyla başlar. Bu hastalık onun bedenini ve zihnini ele geçirirken arkadaşlarıyla olan ilişkisini de derinlemesine etkiler.
I don't want to stop the trip.
You're freaking me out right now. Just stop.
Zamanla bu hastalık hem fiziksel hem de duygusal dönüşümlere yol açarken hayatta kalma içgüdüsü ve dostluklar sınanır. altı numara otuz Gün Gece. Alaska'da kış mevsiminin getirdiği otuz günlük karanlık bir kasabanın sakinlerinin vampirlerin saldırısına uğramasıyla başlar. Kasaba halkı bu korkunç gecede hayatta kalma mücadelesi verirken vampirlerin acımasız doğasıyla da yüzleşir. Karanlık hem fiziksel hem de psikolojik bir tehdittir ve kasaba halkının dayanışması hayatta kalma arzularını pekiştirir. beş numara Karanlıklar Ülkesi. Gizemli bir dünyada yüzyıllardır süregelen bir savaşın ortasında kalan bir kadın, vampirlerin ve kurt adamların düşmanı olduğu bir geçmişe sahiptir. Geçmişinde yaşanan travmatik olaylar onu intikam peşinde bir avcıya dönüştürmüştür. Ancak bir gün karşılaştığı bir kurt adam tüm inançlarını sorgulamasına neden olur.
See this human? He's attractive. I can't be positive.
İki tür arasındaki bu çatışmanın derinliklerine indikçe ihanet, güç ve aşk dolu bir yolculuğa çıkar. Karanlık sırlar ortaya çıkarken hayatta kalma mücadelesi onu beklenmedik bir yola yönlendirir. dört numara Aylak Vampirler. Dört vampirin modern dünyada birlikte yaşamaya çalışırken karşılaştıkları komik durumlar ve zorlukları anlatan bu film, vampir yaşamının sıradan zorluklarını mizahi bir dille ele alır.
Vampires in a flat. Obviously, there's going to be a lot of tension.
Ev arkadaşlarının getirdiği çatışmalar, insanlarla olan etkileşimleri ve kendi geçmişleri izleyicilere eğlenceli anlar sunarken vampirlerin de insani hislerle dolu olabileceğini gösterir. üç numara Bir Vampir Hikayesi. Clara ve kızı Eleanor geçmişteki karanlık sırlarını gizleyerek yeni bir hayata başlamaya çalışırlar. Ancak geçmişleri onları takip ederken kendi kimlikleri ve yaşamak istedikleri hayat için savaşmak zorunda kalırlar.
That she lives with vampires. I followed you for many years.
Hikaye, vampir olmanın getirdiği zorluklar ve kadınların güçlü duruşu üzerine yoğunlaşırken ilişkilerinin ve bağımsızlık arayışlarının derinliklerine iner. iki numara Kutsal Savaşçı. İnsanlık ve vampirler arasında uzun süren savaşın ardından kilisenin emirlerine uyması beklenen bir savaşçı rahibin hikayesini anlatır.
Yeğeninin vampirler tarafından kaçırıldığını öğrenen rahip, yasakları çiğneyerek onu kurtarmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Bu süreçte insanlığı tehdit eden büyük bir tehlikeyle yüzleşmek zorunda kalır. bir numara. Vampirle Görüşme. on dokuzuncu yüzyılda başlayıp modern zamanlara kadar uzanan bu hikaye, ölümlü hayatını kaybetmiş bir adamın karanlık ve ölümsüzlük dolu dünyasına adım atmasıyla başlar.
What if I could give it back to you? Pluck out the pain and give you another life.
Bir vampir tarafından dönüştürülen bu adam, yeni varoluşunun lanetleri ve nimetleri arasında bocalarken sonsuz yaşamın getirdiği acı ve yalnızlıkla yüzleşir. Onu vampire dönüştüren kişiyle arasındaki karmaşık bağ, ihanet, güç ve ölümsüzlüğün doğasını sorgulamasına yol açar. Yüzyıllar boyunca süren bu yolculuk, insanlığın en derin arzularını ve korkularını keşfetmesine neden olur. Film Haritası. <clears throat>